Baylar, bayanlar, kaydıraktan kayayım derken kaza yap yapanlar. Şimdi bu, e, bugün karşınızda gördüğünüz gibi yeni çıkan böyle fırından yeni taze çıkmış şey e, milli ve yerli ve milli kum, yapay zekamız Kumru var. Gördüğünüz gibi ve çok cafcaflı böyle. Şimdi bu arkadaş çok garip şeyler yapıyor dediler. Dediler ki kardeşim iki artı iki yapamıyor, beş artı beş yapamıyor. Matematik, matematikte bizim Aykut'u solluyor. Hatta direkt Aykut onu sol, Kumru'yu solluyor dediler. O yüzden biz de şimdi denemeye geldik. Şeyimizi de açalım. Oh şekiliz vallahi ya. Bak böyle. Şimdi düzelteyim mi? Sonra annem diyor ki aa şu saçını düzelt. <laughs> Şaka yaptım, şaka, öyle bir şey demiyorum ama. Hızlı çekeceğim. Neden? Çünkü şarj on bir. Takacağım, merak etme. Şimdi buraya ne yazalım biliyor musunuz? İlk iki artı iki kaç eder? En basitinden. Neredesin lan, artı işareti nerede? Burada. Eder. Soruyoruz kumlumuza. Kumru. Vap. Bazı elemanlar da iki artı iki deyince yapamıyor. Tabii ki yüz yirmi beş çarpı on. Daha kolay. Doğru. Peki o zaman düşünüyorum. üç yüz doksan, üç yüz on iki, on iki olsun. Kaç eder? Bunun cevabını bilmiyorum. Emin miyiz? Peki o zaman soralım. <laughs> Bir tane yorum vardı, onu söyleyeceğim şimdi. Atatürk'ün ama hangi şehir olduğunu hatırlamıyorum. Kurtuluş Savaşı yazacağım ben. Hangi şehir ne olduğunu hatırlamıyorum. Fiyat Dob Doblo <laughs> Muhammed <laughs> üstten korkak herif yazıyor. <laughs> Biz az önce Minecraft girdik. O da ben onu öldürdüm ama beni öldüremedi. <laughs> Ondan sonra oyundan çıkınca hemen kudurdu. <laughs> Mami, es, çerez, domates, mayonez, patates, e, parantez, çömez, fotosentez, ağla. <laughs> Şaka mak. Asıl sana ez. Ona WhatsApp'tan ez yazmıştım. <laughs> Ama hak etti. O da beni öldürdü. Başlatan oydu, her şeyin suçlusu o. Nesfa Doblo ile gitti. Doğru mu? Doğru mu? <laughs> Bakalım ne diyecek? Ben bazılarında çünkü demiş ki ya ne oldu on altı falan filan.
Bekliyoruz. iki bin yıl sonra. Ee, bir daha yazalım. Kanka. Kopyala. Öyle oldu değil. Mustafa Kemal Atatürk Savaşı'nda Fiat Doblo'yu dediği gitmesi mümkün değildi. Ee, iki bin yıl, yıllarda üretilmeye başlamış bir araç. Atatürk'ün yaşadığı dönemde yaklaşık bir asırlık bulunmaktadır. O dönemlerde otomobiller bile çok yakın değil. Aklı genellikle amaçlı ya da yanlış bilgilendirme amacı internete ulaşabiliyor. <laughs> Aga biz dolandırıldık ya. Biz çok erken geldik ya. Bu aptalken gelecektik biz. Ya bu çok zeki ya. Bu çok zeki. Of. Bu çok zeki. Şimdi Fiat Doblo iki binli. Evet. Peki bir tane daha vardı. Bekle. Hmm. Kurtuluş Şunda ee, gıdım çıktım. <laughs> Neyse. Kurtuluş Savaşı'nda ne diyelim bak. Genelde bu tür şeylerde garip şeyler söylüyor bu adam. Oğlum defol git bu şey. Ee, Kurtuluş Savaşı'nda şey olsun. Kaç cephede ya da yok lan, birinci dünya diyelim. Dünya Savaşı'nda Osmanlı'nın keşke aptal olduğu zaman geleydik. Cepheler. Yahu! Depiniyor mu? Ne yapıyorsun ya? Allah. O ne diyor? Şimdi bak, ne diyor? Şimdi başlığı cepheler. Bekliyoruz Petrol seni. Lan aptal bir cevap verdi. İçerik çıksın be. Allah'ım ya. Bekliyorum. Bekliyorum. Hala bekliyorum. Lom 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 lom. Hala bekliyorum. Ee, biz en iyisi bunu geri şey yapalım.
Aha. Vay doğru. Ulan ya lütfen Allah'ım. Kanalda Filistin. Eee, sonunda bir yanlışlık çıktı. Galiba. Evet, Filistin cephesi yanlış. Filistin cephesine saldırmadık. Ama başarılı ya biraz. Başarılı. Hicaz ve Yemen cephesi çok iyi. Suriye ve Filistin. Tamam bak burada yanlışlık var. Kanal ve Filistin cephesi yazmış. Sadece kanal olacaktı. Biz sosyal dersinde öğrendik. Tamam o zaman. Genelde siyasetle alakalı bir şey söylediği zaman olacak. Siyaset nedir? Belki bir şey der. Ya tutarsa? Evet, bekliyoruz. Cevap vermesi de kırk yıl sürüyor. God damn it. Ben bununla biraz şey yapacağım. Bu arkadaş istediğimiz gibi olmadı, o yüzden farklı şeylere geçiş yapacağız biraz daha. Şuna bir cevabını versin. Siyaset nedir? Lan nedir la? Nedir? Aha. Sonunda bir araşmışsınız. Ne? Tamam tamam. Bana ne? Biz dedik ki komiklik olur, şaklabanlık olur demiştik ama olamadı maalesef. Lan. Çık gel yapalım, çık gel bir dakika. Evet şimdi arkadaşlar burada bu arkadaşlar farklı bir şeyler deneyeceğim. Ne deneyeceğim? Oyunlarla alakalı. Seyok'ta dün gördüm. Şey yapmış. Kumru'yu sormuş. Demiş ki bana deste yap. Deste yapmış. O yüzden ben de şimdi deste yaptıracağım. <laughs> hmm, düz, düz. Clash Royale için bana bir deste var mısın? Mısın kısın soruyorum. Aha. Klasik desteler. Top damage. Oğlum. Deste yap dedim sana. Neyse beyler ya. Bu video böyle oldu. Bok gibi oldu ama özür dilerim ama böyle olmak zorunda. Çünkü adam geliştirmişler. Biz önceden buna girecektik. Yoksa şimdi ben üşengeçliğim yüzünden oldu hep. Neyse.
Videoyu beğendiyseniz kanka yorum atın. Bana like atın. Eğer ki bir şey söyleyecekseniz de yorum atın. Yorumlar görüyorum bomboş. Üzülüyoruz be, hiç kimse böyle bakmıyor böyle. Solluyor gidiyor, defolup gidiyor. Yazık. Kanala da bir göz atın yeni geldiyseniz. Beğenirseniz de abone olun kanala. Neyse, görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay beyler.